Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte tekrardan Granny Chapter iki videosuyla karşınızdayım. Geçen hatırlarsanız Grandpa'ya karşı evden kaçmaya çalışmıştık ama maalesef yenememiştik arkadaşlar. Şimdi tekrardan giriyorum. Geçen videoda benim de yaptığım hata olmuş ama genel olarak abi Padlock Key vardı. Padlock Key'i bulamadım. Ee, üstte bir yer var mıydı? Hani hatta ben size söylemiştim hani böyle tellerle kapalı bir kutu vardı. Onu ben e, kesmeyi unutmuşum. Yani bakmadığım yerler vardı tabi ama e, inşallah arkadaşlar bugün Granny iki, yani Granny Chapter iki'yi artık ne, ne derseniz geçeceğiz. Ha, geçemezsek bile en azından yine <laughs> denemiş oluruz artık ama inşallah bu sefer geçeriz umuduyla. E, şu anda direkt fark ettiyse zaten başladık. E, şimdi dayı geliyor. Aman oğlum çok hızlı geliyor lan, ne ara beni gördün de ağzını kırdımın dayısı. Neyse arkadaşlar şöyle e, şöyle mesela. Tamam, kurtulduk. Evet, buradan şimdi buraya geldiğimiz oldu. Buradan helikopter key var. Helikopter key ile benim, benim işim yok. Şöyle. Neredesin lan? Bu arada burada ha, aynen bizim attığımız. Ha. Tam bu tarafta arkadaşlar ses açtı çünkü geri zekalı. Ee, şimdi geliyor. Geliyor arkadaşlar, ağzımıza sıçmaya geliyor. Woohoo! Dur kaç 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 kaç. Tamam. Kaçtım, okey, geri zekalı iyi beni yakalayamadı salak. Şimdi e, glass şey varmış. Tam bunu buraya attım. Bunu buraya açtım. Şimdi of. Dededen kurtulduk. Yeah, işte bu güzel, tamam. Şimdi dede neredesin? Şimdi vazoya geliyormuş. Bu arada bilgi veren arkadaşlarımız olmuş. Onlara çok teşekkür ederim. Ee, vazonun sesine geliyormuş e, dedemiz. O yüzden o yanı iyi. O kapı kilidi bulduk. Şurayı açalım. Wrench bulduk. Wrench'i bulmamız iyi oldu. Nerede lan bu? I see you. Arkadaşlar adam götümün içinde. Aaaa, ağzını kırayım. Tövbe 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 yarabbim. Allah'ım yarabbim. Kaç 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 kaç. Abi şu rafı ananı avradını açamadım. Kaç. Kaç. Kaç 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 kaç. Tamam, burayı kapatacağım arkadaşlar. Şurayı açacağım. Tamamdır. Tamam, buradan bir şey bulamadık. Hemen şurayı açalım. Huntville.
Uf, tam kaçtık salaktan yine. Hemen şuraya gidelim. Bu herifi benim öldürmem lazım yalnız en kısa sürede. Çünkü bana sıkıntı çıkacak. Bu arada örümcek arkadaşlar hemen bizi vuramıyormuş, öldüremiyormuş. O da güzel bir detay. Hatta burada bu ne lan, hayır boyamış. E, örümcek bizi öldüremiyormuş arkadaşlar. Gerçi biz bunu artık bulduğumuz için pek artık bir anlamı kalmadı ama örümcek zaten bizi hemen öldüremiyormuş. Ben korkuyordum hemen dibimize girip direkt vurur öldürür diye. Öldüremiyormuş, öyle bir şey yokmuş. Ama zaten bir anlamı da kalmadı. Dedeyi yalnız da gelsin. Okey, çok güzel. Salağı öldürdük. Oğlum. Aa, bunu öldürünce dede de sinirleniyormuş. Bak bunu böyle, bunu bilmiyordum ha. Arkadaşlar. Aa bak lan geçen bölümde şu geri zekalı anahtarı bulamadık. Oha, Slender'ına bana bakıyor abi. Aa bu arada o geçen bölümdeki geri zekalılığı yapmayacağım. Hatta şunları falan alalım. Şu tarafa atalım. Hatta resim parçasını da alayım. Buraya atayım. Hemen arkadaşlar security key'e gidelim. Ya abi harbiden ee, gıcık oldum ya valla. Şu padlock key'i geçen bölümde bulsaydık şu an kaçtıydık yani. Gerçekten geri zekalım oldu. Resim parçalarımız burada. Şurayı ne olmaz açalım. Şurayı ne olmaz açalım. Burada ne var? Burada bir tane spark plug var. Hemen burayı açtık. Ee, gerekli yerlerde keseceğim zaten. Şimdi tamam abi. Şimdi getirmem gereken yerlere gideyim abi ben. Yine ben gideceğim oraya. Ee, şimdi resim parçasını alalım arkadaşlar. Resim parçasını alalım. Resim parçasını tamamladıktan sonra ee, şey lazım. E, pompalı silah lazım. Pompalı silahla oraları falan ateşleyeceğiz biliyorsunuz zaten geçen bir yaptık. Buradan levye çıktı. Levyenin çıkması güzel bir şey. Ee, şurayı açalım. Burayı geçen bölümde e, şey yapmamıştım maalesef, yani açmamıştım. O botun anahtarı çıktı, güzel. Şöyle geldik, tamamdır. Botun anahtarını da alayım hatta. Botun anahtarını da alalım. Nerede kim bilir. Hatta botun anahtarını şimdi şöyle atalım arkadaşlar. Levyeyi alacağım. Hemen levyeyle yapmamız gereken işlerimizi halletmemiz gerekiyor. Ulan ben şuradan düşersem. İyi, bu salak burada değil herhalde. Kafana kırarım ha senin levyeyle. Gerizekalı. Dukkep tamam. Bu şimdi burada dursun. Levyeyi ben yine alacağım. Acaba nerede? Şurayı açalım arkadaşlar. Burayı kesmemiz lazım. Tamam şuradan. Nerede lan bu herif?
<gasps> Ananı satayım, bu uyuyor. Tamam uyudu, uyuyor arkadaşlar. Uyuyor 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 tamam. Biz hemen o zaman e, çaktırmadan aşağı inelim. Yalnız vurabilir miyiz ki bu herifi? Ha buralarda kont edelim bu arada. Şurayı aç. Geliyor mu lan? Yok gelmiyor. Şurayı açalım. Burada bir halt yok. Burayı açalım. Yok. Tamam hiçbir şey yok arkadaşlar. Herhalde dolaplardan da bir e, cacık çıkmayacak derken benzin çıktı. Güzel. Hem kontrol ediyorum ki arkamdan gelmesin. Bu şerefsiz gelir çünkü. Hemen aşağı inelim. Tamam herife gözükmeden arkadaşlar aşağı inmeye başardık. Hemen şurayı açalım. Save key var. Şimdi save key'i nereye kullanacağız? Save key e, üstteki yere kullanacağız. Bu geri zekalı hala uyuyor mu lan? Uyumuyormuş hala. Çok kötü oldu. E, ucu tam ucu takılı. Nerede bu? Lan kamera beni gördü. Kamera beni gördü. Hadi lan. Ne oldu? Artistlik yapıyordun. Ne oldu? Ne oldu? Öyle işte. Neyse arkadaşlar tamamdır. Sakin olun. Ee, sevki aldık. Bu arada silah anahtarını hala bulamadım. O biraz kötü bir şey. Hemen şurayı açıyorum. Burayı açacağız. Buradan çatık player'sı alıyoruz. Hemen bu arada dolapta da gelmişken bakalım. Şu benim manuel alalım. Ne olur ne olmaz. Ee, şimdi bununla üst kata çıkacağız. Hemen şuradan çıkarız. Uf, arkadaşlar bu oyun gerçekten, bu arada bunun arkasında bir şey yok dedim, tamam. Ee, bu oyun bu arada harbiden zorlu ya. Hani şurada tam burada bir bok yok. Ee, burada Huntfield var, aşağı kapıları aç. Kapı kaçışını yapmak istiyorum, yapabilirsem kapı kaçışını yapmak istiyorum ama yapabilirsek, yapamazsak inşallah bot kaçışını falan yapacağız. Ha bu arada hemen bunu alayım unutmadan, aynen arkadaşlar. Geçen videoda yapmadığım şeyi şimdi yapacağım. Ee, şöyle. Ee, bu arada videoyu tamamdır, sıkıntı yok. Şöyle geleceğiz. Şuraya gidip buradan aa, ama pompalı lazım. Ee, evet pompalı lazım. Şimdi öyle bir durum oldu. Haydi bakalım. Neyse onu inşallah hallederiz. Buradakini ben atmışım aşağı artık. Ne bulduysam burada bilmiyorum da. Tamamdır. Şimdi resim parçasını alalım. Bu resim parçasını da koyacağım. Tamam arkadaşlar şu anlık sıkıntımız yok. İnşallah artık kaçarız ya. Vallahi kaçalım abi. Şu Huntfield Ozan iş, e, Huntfield'ı bulduk ya. Huntfield işi yapalım. Yapmamız gerekeni. Tamamdır. Kapının şeyini açarız. Padlock key'i de kullanırız. Ya her inerken bu arada böyle yapıyor mu bu? Lan ne oldu? Bir şey yok.
Ee, şimdi bu nerede kim bilir? Bantı ne yapacağım bilmiyorum ki. Spark plug şimdilik dursun. Handwheel. Umarım dede beni burada yakalamaz. Dede beni burada yakalarsa ağzım eder arkadaşlar, affedersiniz. Kaçtık. Koş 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 koş. Tamam, dede şu anlık piyasada yok. Aşağı inmemişsindir umarım. Ama aşağıda yok dede. Ananı avradını buradaymış şerefsiz, aşağı inmiş. Ulan ben dedim ama var ya bu kesin dedim aşağı inmiştir. Şerefsizsin oğlum sen. Sen adam değilsin. Arkadaşlar ben bunu bayıltacağım. Hemen bir tur attırmamız lazım. Oo çok kötü. Geliyor gerizekalı. Geliyor. Hemen arkadaşlar şuradan. Oğlum çok strese girdim, dur. Tamamdır ve görüşürüz dedim. Şimdi yapmam gereken şey ne biliyor musunuz? Yapmam gereken şey şöyle yukarı çıkmak ve e, benzin vardı burada. Padlock key'i ben nereye attım? Padlock key'i herhalde şuralara bir yere mi attım? Helikopter key ile değil. Şimdi işim yok ya. Ee, şurada ne var abi? Burada ben ne attım? Bir şey attım mı? Şöyle bakıyorum. Galiba bir şey atmamışım. Şimdi tamam, padlock key lazım. Padlock key ile yapmamız gereken işi halledelim. Buraya mı attıydım padlock key'i? Ee, yok buraya da değil de abi. Spark plug. Acaba padlock key'i nereye attım ben? Ee, bilen var mı? Padlock key yok oğlum piyasada. Arkadaşlar şu anlık padlock key'i aldım. Yalnız bu handwheel'i ben döndürmeyi unuttum ha. Dur. Handwheel'ı döndürmeyi unuttum, bir dakika. Orada mı lan dede? Dede aşağıda mısın lan? Hemen şuraya döndürelim. Tamam da arkadaşlar şu anlık iyiyiz ama İnşallah en sonunda bir bokluk çıkmaz. Ondan çok korkuyorum. Şu an kapı kolunu bulamadık işin kötüsü. Kapı kolu yok piyasada. Ananı avradını geliyor ya şerefsiz. Yine buna fake atmam gerekecek. O fake atmak çok stresli bir iş ya. Geliyor. Okey tamam, fake attık, güzel. Şimdi çıkalım. Hemen tahtaları sökeceğim. Hatta tahtaları sökmeden ben bunu bayıltayım. Lan alamadım sanganın şeyini, ucunu. Allah belasını versin, kaç. Ulan silah anahtarını bulamadık işin kötüsü lan. Valla. Bu sefer de silah anahtarı yok abi piyasada işin kötüsü. Tamam orada kaldı gerizekalı. Heh, gel. Gel gerizekalı, tamam. Şimdi e, yapmamız gereken şey levye. Levye nerede? Levye. Ulan iki saniye önce attığım şeyi sonradan bulamıyorum. İşte benim de bu huyum çok kötü ya. Unutkanlık çok var bende ya. Yani bu aralar unutkanlık çok.
Olmaya başladı. Ha, levye burada. Tamam. Tamam. Şimdi ben de bana sadece ve sadece kapı kolu lazım abi. Şurada gördüğünüz kapı kolu lazım. Şuraya hani takıyoruz ya. O en önemli şey kaldı ya. Tüh Allah belanı. Arkadaşlar yukarı doğru çıktık. Bu arada şu an e, botla kaçabilir miyiz diye düşünüyorum. Yani botta tüm parçalarımız yetiyor mu bilmiyorum ama. E, galiba bota tüm... Bir dakika. Şimdi biz botun direksiyonu buldum ben bir ara. Spark plug'ı bulduk. Benzini bulduk. Padlock için yani karşı açmak için şeyi bulduk. Galiba şu an botla kaçabiliyoruz ama dur bakayım. Yani gerekse botla kaçacağız arkadaşlar. Ee, işte buraya silahla gelmek lazım. Weapon Key'i de bulduk. Çok güzel. Dur. Arkadaşlar Weapon Key'i bulduk. Geliyorum. Ve shotgun'ı aldık. Bu arada beni gördü o şerefsiz daha demin. Nerede o şerefsiz? Ha, üst katta, tamam. Ha? Ağzına ederim öyle işte. Çok güzel arkadaşlar. Tamamdır. Bakayım arkadaşlar, oradan baktım kapı kolu yani istediğimi bulamadım. Tekneyle kaçmaya çalışacağım. Tekneyle bilmiyorum kaçabilir miyim bilmiyorum. Şu an tüm parçanı toplamış olabilirim. Tekneyle normal kapıdan kaçmak istiyorum şu anlık. Ee, ilk başta bu arada e, zaten burada mermi de varmış. Hemen şurayı pat diye yemedi. Bir tane daha. Çok güzel. Şimdi orayı bir açalım bakalım. Oradan istediğimiz şey çıkacağım. Bu arada burada bomba varmış. Hani bombayı şöyle throw diye attığınız arkadaşlar patlıyor. Ve bom. Evet, bunda böyle bir şey. Şimdi burayı keselim bakalım arkadaşlar. Buradan bir şey çıkacak mı? Ne oluyor abi? Ananı avradım. Ah, arkadaşlar işte bu be arkadaşlar. Arkadaşlar Granny Chapter iki biter. İşte bu. Tamam abi, bu saatten sonra. Bu arada diğer kaçışlarını yapmaya çalışacağım. Aa, tamam, şu anda bitirdik oyunu. Oyun şu anda bitti. Çok güzel. Çok güzel. Bu arada karşıma çıkma, sıçarım ağzına seninle. Tamamdır. Ve arkadaşlar işte bu. Abi var ya. Tamam bu, ama bu sefer çok yormadı. Dün, dün çok yorduydu. Ve kaçamadıydık. Ve arkadaşlar ilk kaçışımızı yaptık. Bunun tekne versiyonu, helikopter versiyonu yapmaya çalışacağım. Ama şu, galiba şu pozisyonda galiba tekneyle kaçabiliyorduk arkadaşlar. Atı, anahtarı, direksiyon, her şeyi bulduyduk. Ve the end dedi arkadaşlar. Bu arada e, tekne kaçışını yaptık galiba. Çünkü ben şu an düşünüyorum, botun direksiyonunu bulduk. E, benzini bulduk. Spark plug'ı bulduk. Ee, onun dışında anahtarını bulduk. Bir de padlock. Yani şu anda biz aslında tekneyle de kaçabiliyorduk ama ben ilk normal kapı kaçışını yapmak istedim. İsterseniz arkadaşlar ki isteyeceksiniz gibi geliyor. Ee, normal tekne kaçışında yaparız arkadaşlar. Helikopter kaçışını inşallah yaparız. Yani diğer iki kaçışı yapmaya çalışacağım. Onlarda da mı sadece dedeyle oynarız? Vallahi bilmiyorum. Onlarla da belki sadece Granny'de veya sadece dedeyle de oynayabiliriz. Bakarız. Ee, ve Granny Chapter iki'yi da bitirdik. Eğer video beğendiyseniz like atmayı, kanalda ses sesi olmayı unutmayın. Bu arada G T A San Andreas yayını yaptık dün. Ee, onu da yani eğer kaçırdıysanız tekrarını izleyebilirsiniz. Final bölümü ne zaman gelecek? Final bölümü bu akşam bilmiyorum. Bizim düğün işi vardı. Eğer bu akşam çekebilirsem çekerim. En kötü arkadaşlar yarın G T A San Andreas'ın finalini yaparız sizlerle birlikte.
Neyse o zaman kendinize bakın ve bay bay.